Prez, how you feeling, man?
Mm.
Struggling, man. I bet, man.
Yo, Prez, my man. What's going on? You're dragging out there.
It's just bad room service, coach.
Oh, yeah? Yeah, we'll look into that. Is it really? Yo, X, can you please look into the room service? It's killing our guys out there. Hey, seriously, just get some more Gatorade in you and then get back out there, okay?
Mm-hmm.
You're gonna be all right.
Mm.
New York flu? I love rookies. I'll see you out on the court.
This is two K Sports.
Brooklyn'den hepinize merhaba değerli basketbol severler. Yanlış görmediniz, Brooklyn Nets sadece üç galibiyetle devam ediyor sezona. üç galibiyet yirmi mağlubiyetle sezonda gidişatlarını sürdürüyorlar. Ve maç başlıyor ama maçı anlatmaya başlamadan önce bir kere daha hatırlatayım. Evinizin önüne bir kap su bir kap yemek koymayı unutmayın. Abi sadece üç galibiyet almak bence asıl marifet. Çünkü yirmi galibiyet üç mağlubiyet tamam marifet ama üç galibiyet yirmi mağlubiyet bayağı bir yetenek ister. Ki maçın başında ben hastayım, hiçbir şeye etki etmemiş bu arada hastalık. Michael Jordan'ın The Flu Game e, diye bir maçı var arkadaşlar. Hastayken çıktığı bir maçta inanılmaz oynuyor. Ondan esinlenilmiş galiba. Bu arada Justice Young kendi kendine alley-oop kaldırdı Julius Randle'a. Bu maçta biraz daha böyle e, etkili oynamak istiyorum desem yeridir. Çünkü hastayız ya hikayeye göre. O hastalığa rağmen böyle yardırmak istiyorum. Çok güzel perde koydu oraya Julius Randle ve excellent release. Açıkçası şey biraz mantıklı olabilirdi, yani hastalığın bizim özelliklerimizi etkilemesi. Mesela ben şu anda seksen dokuz overall'ım. Hastalık yüzünden altmışa düşebilirdim ama onun yerine böyle oynamaya devam ediyorum. Yalnız o kadar üç galibiyet yirmi mağlubiyet diye dalga geçtim. Ee, bu galibiyet serisini Brooklyn Nets bozarsa kendimiz de dalga geçeriz ki öyle bir şeyin olmasına mümkün değil, izin vermeyiz diye düşünüyorum. Timofey Mozgov da bana katıldığını gösterdi. Şu anda en sevdiğim başlangıcı yaptım. altı sayı, dört rebound, beş asist. Her şeyden biraz yapmayı çok seviyorum. Hani maçın başında böyle ben dört rebound, beş asist ya da altı asist, biraz da sayı atmak çok güzel oluyor. Bu arada böyle devam ederse triple double yapabilirim. Hatta triple double'ı çok güzel bir şekilde yapabilirim. Gerçekten Brooklyn Nets bu sene oynamaya gelmemiş.
Şu anda ben çok etkili oynamadım. Yani tek başıma öyle müthiş sayılar atmadım ama yani bir sayıya baksanıza. Of! kırk on dokuz bloğu ben vurmuşum. Demek ki takım halinde çok iyi savunma yapıyoruz. O yüzden kırk on dokuz öndeyiz ki tertemiz vurmuşum be. İkidir dikkat ediyorum. Hall of Fame o kadar kötü şut tercihleri yapıyor ki Brooklyn Nets'te. Yani cidden bak, bunu söylediğimde Jeremy Lin'in böyle bir şut kullanması isabet oldu. Yani çok gerçekten çok kötü şut tercihi yapıyorlar ve savunma yapmayı da unutuyorlar. Resmen şu anda ikiye katladık Brooklyn Nets'i. yedide altı ile on dört sayı sekiz asistteyim. Vallahi hastalık hastalık dinlemiyoruz. Fark yirmi beş sayı. Çok rahat bir ilk yarı geçirdik ve ben üçüncü çeyrekte biraz yardırmayı, böyle agresif oynamayı düşünüyorum. Hazır rahat bir maç e, geçiriyorken arkadaşlar sizlere bu hızlı büyümemizden dolayı çok teşekkür etmek istiyorum. Videolar düzene girdikten sonra ciddi anlamda istatistiksel olarak of of istatistiksel olarak Mozgov bir de o üçlüyü atsa burada bir bayram havası yaşasaydık ne güzel olurdu. İçeriye devrildi. Aa, alley-oop atmıştım aslında şuttan sonra ama gitmedi. Bu konuşmayı yapmak istiyorum. Az önce ankle breaker sözümü yarıda kesti ama şu anda ne olursa olsun konuşmaya devam edeceğim. Arkadaşlar yani kırk bin olmamıza çok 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 az kaldı. Ondan sonraki hedefimiz elli bin. Ondan sonra inşallah yüz binleri göreceğiz. Liste videoları sağ olun çok ilgi gördü. Çok yorum aldım, çok izlenme aldım. Çok teşekkür ederim bu desteğiniz için. Ama şu anda yorumlarda kanalda görmek istediğiniz şeyleri yazmanızı istiyorum. Kanalımın kesinlikle ve kesinlikle basketbol ve özellikle N B A ile ilgili bir kanal olmasına özen göstereceğim. Ama ilerleyen zamanlarda mesela FIFA kariyeri çekmek istiyorum. O da şöyle, ya amacım izlenme değil de hani mesela Sleeping Dogs serisini izleyenler az çok bilir. Yani belki de oyunu izleyen insanlar yoktu o üç bin dört bin kişi arasında ama muhabbet ediyorduk. Çok güzel bir ortam vardı. Öyle bir şey yakalamak istiyorum yine. Ben de zaten her oyunu oynayamıyorum öyle. İlerleyen zamanlarda farklı şeylere girmeyi düşünüyorum ama e, temel şeyler aynı kalacak yani. Artık Lakers'ın e, bak yorumcular bile şey diyor yani rebuilding zamanında falan diyor. Oyun bile inanamıyor yani bizim burada olduğumuza. Of! Valla My Team videosunu çektikten sonra kariyer oynamak o kadar zevkli geliyor ki arkadaşlar. Zaten bu video iki bin like'a ulaştığında My Team'i direkt yayınlarım. Normalde yedi gibi kanalda olacaktı ama iki bin like'a ulaştığında direkt yayınlayacağım. Brooklyn Nets'i bayağı parçalıyoruz ya şu anda, ayıp oluyor artık.
Triple double'a sadece iki rebound kaldı. Şu anda amacım o yani Luis Scola derken sadece bir rebound kaldı. Triple double'a bir rebound kaldı ve yedi dakikam var. Bazen olmayınca olmuyor. LeBron istatistiği oluyor böyle yirmi sayı, on bir asist, dokuz rebound ama bir rebound almam lazım. Şu an bildiğiniz var ya, algıda seçicilik oldu. Rebound alamıyorum ya. Bütün takım arkadaşlarım önüme atlıyor resmen. Hani bir rebound almamı mı bekliyordunuz? dokuz tane rebound aldım, izin verdiniz. Şimdi Allah aşkına vermiyorlar rebound'ı. Ben de alamadım. Her rebound için bir üçlük deneyeceğim.
Admire how great.
Bak yedi dakika kala da dokuz rebounddaydım. Maçın bitimine iki buçuk dakika kaldı. Hala dokuz rebounddayım. Brook Lopez, Vasquez bomboş bırakıyorum. Artık atsınlar. Brook Lopez rebound'ı aldı. İyi savunma geldi benden. <laughs> Bir rebound ya. Lütfen bir tanecik rebound. Triple double için istiyorum şu anda baş. Oo yalnız Brook Lopez de Mozgov'u bayağı tokatlamış yani on sekiz sayı on dört reboundla bayağı parçalamış diyebilirim. Bu üçlüğüm de isabetli. Yani bir tane rebound için acaba kaç tane şut deneyeceğim? Çok merak ediyorum. Böyle bile bile boş bırakıyorum şut atsınlar diye, ne bileyim uzun oyunculara falan gitmeye çalışıyorum. Bak setten çıkmadım bile ve triple double rebound'ını Justice Young ellerimden aldı. Eyvallah Justice Young. Sağ ol canım benim. Denver bir anlık boş kaldı, atışı isabetli değil. Rebound'u ben alamadım mı? Yani bir on saniye şok olduğum için sessiz kaldım şu anda ama abi artık yani bir rebound almak istiyorum. Vasquez bu sefer alabilir miyim? Yine alamadım. Yi, Yi diyorum, Larry Nance Junior İsimleri de karıştırmaya başladım. Sadece bir rebound'a ihtiyacım var. İçeride turnikem isabetli değil. Kendi rebound'ımı kendim aldım. Ve triple double. Triple double'ımı kendim yaptım. Kendi rebound'ımı kendim aldım. Yani bu bir şarkı sözü olabilir artık benim için. Çünkü takım arkadaşlarım vermeyecekti o rebound'ı. Zorla gittim kendim aldım. Bu da benim stilim olsun. Ben de pas vermiyorum deyip bundan sonra hiç pas vermesem ya. <laughs> Yi atışı isabetli değil. Oh ya, triple double yaptım ya. Şu anda baba rahat gençler. Bak Lou Williams'ı görünce aklıma geldi. Denver bizim e, bir tane arkadaşımız yorum attı. Onun kariyerinde takımdan gönderilmiş. Bizde öyle bir şey olacak mı bilmiyorum ama ya Denver'la oynama şansımız olmuyor ki. Çok rahat olan maçlarda bile onun yüzünü adam akıllı göremiyorum yani. Triple double'ın hıncını da bu smaçtan çıkardım. yüz on sekiz yetmiş beş. Vallahi hastalıkta, sağlıkta fark etmez. Los Angeles Lakers formasını giydiğimiz sürece elimizden geleni yaparız dedik ve otuz sayı, on rebound, on üç asist, üç top çalmayla triple double yaparak galibiyeti aldık. yüz on sekiz yetmiş beş deplasmandan galibiyetle ayrılıyoruz.
Hey, what's up? This is Kenny. Now, you were all over the floor tonight. Congrats on a triple-double. Now, do you consider this one of your best games of the season?
Uh, you know, right now it's definitely up there, but I have a lot more in store to really show what I can do on the court. I feel like this is a good starting point, though. The best is definitely yet to come, for me and for this team.
Well, I think the team is playing great. You're playing great. Calm it down just a little bit, and you guys will be all right.
All right, Kenny. Yo, Denny, what's up, man?
What's up, Prez?
Where you going?
Uh, I just got waived, man. I'm cut.
What?
Yeah, man. I gotta find another job. I'm about to be in the D League tomorrow.
Dang, man. Well, hey, good luck, man.
Yeah.
I mean, you'll be back, right?
I mean, we'll see. We'll see. Yeah.
All right, well, look, hit, hit me up if you need anything, okay?
I got you, man. I got your number.
All right, you know where I'm at. Kill him out there. Give him a reason to bring you back. Dang.
Man, you see that?
You know this is only the beginning, right?
You know how I know you're right?
How?
My ring finger's empty. Man, my whole hand's bare.
<laughs> Let's get it.
<sighs> Look at that.
Looks just like us, man.
They got my birthmark <laughs> right there.
Dang.
And we did it.
We made it, man. Still a long way to go, though.
Cleveland maçına sıkı hazırlanmak gerek. O yüzden antrenman yapıyorum maçtan önce.
Well, you can try and get me next time. <laughs> Dang.
We've got basketball action at Quicken Loans Arena in downtown Cleveland, Ohio. The home of the Cavaliers, live on two Everybody.
Denver'sız ilk maçımıza çıkacağız ama karşıda Kyrie Irving yok şu anda. Abi lütfen takaslanmış olmasın ya. Lütfen yani. Girdim baktım takaslanmamış, sadece sakat Kyrie sanırım bu maçta olmayacak.
Galibiyet serimizi belki Cleveland bozabilir diyordum ama Kyrie Irving'in yokluğunda Kevin Love da yok mesela. Kevin Love normal roster'da da yoktu. Acaba sakatlanmış mı bilmiyorum. Maça blokla başladım. Bir pas verirse Justice Young, Brandon Ingram köşede. Kötü başlamıştık. Aynı şekilde devam. Kyrie Irving'in yokluğunda biraz daha rahat olacağım. O yüzden bu maç daha çok set oyunu görebilirsiniz. yirmi dört saniye bitmek üzere. Resmen yakar top oynadık orada. Sende kalmasın, bende kalmasın, kimde kalsın? Justice Young yirmi dört saniyeyi bitirdi. İlk çeyrekte faul problemine girdim. Channing Frye atışı isabetli değil. Hemen koç beni kenara aldı. Ondan sonra ikinci çeyreğin başında oyuna girdim. yedi sayı gerideyiz ama beni bomboş bıraktılar ve üçlüğüm isabetli. Iman Shumpert yirmi dört saniye biterken oy Randle, ulan tosunum ne çektin be. Ama intikamını alabiliriz. Julius Randle Iman Shumpert'tan intikamını alabilir. Gel buraya. Bir pick and roll oynayalım. Bir alley-oop smacı falan bir şey bastıralım diyeceğim ama o dışarıda duruyor. İçeride Justice Young sayıyı buldu. Neyse ki o sayıyı buldu. Orange Juice biraz çalışsın istiyorum. Tristan Thompson da uyuyup kalmış yalnız. Cleveland bizden daha çok fast break sayısı attı atmasına da şu anda LeBron James'ten iz yok maçta, öyle söyleyeyim. Yani adam sahaya girdi, kenara oturdu ve Cleveland on üç sayı önde şu anda ona rağmen. yirmi dört saniyenin bitimine az kalmıştı yalnız. Ben bile attım sandım bir an. Timofey Mozgov farkı on bire indirdi. Quicken Loans Arena'da ikinci yarıya başlamadan önce şunu söyleyeyim arkadaşlar. Biraz modum düşük olabilir çünkü şu anda saat sabahın yedisi. My Team'in montajını yeni bitirdim. İki tane maç çekeyim diye My Career'a girdim ve bu maçı da elimden geldiğince e, enerjili bir şekilde sunmaya çalışıyorum ama My Team gerçekten çok uğraştırdı beni. İnanılmaz derecede yüksek tempolu bir video olduğu için çok montaj gerektirdi. Yine de sizlerin cumartesisi yani hafta sonu dolu geçsin diye elimden geleni yapıyorum. Douglas, Channing Frye, Kevin Love olsa bu şutu atmıştı ve sokmuştu büyük ihtimalle. Yani Hall of Fame'deki Kevin Love kadar lanet bir şey yok. Channing Frye topu kaybetti ve almaya da niyeti yok gibiydi. LeBron geliyor. Yalnız LeBron bir anlık vazgeçti gelmekten. Gelseydi pas vermeyi düşünebilirdim çünkü aman aman yani. Tristan Thompson düştüğü gibi kaldı yerde. Douglas üçlüğü isabetli değil, rebound. Justice Young'da kaldı. on beş sayı, bir rebounddayım sadece. Bir anlık bomboş kaldım ve elli iki elli, ben daha ne yapayım? Şu anda ikinci yarıdaki bütün sayıları ben attım. Bizim bench'imiz daha etkili görünüyor ama LeBron James'in oyuna girmesi gerek derken böyle olursa amenna bir Curry'lik yapacağım. Cleveland'da bir Golden State Warriors etkisi yaratacağım derken elli beş elli yaptım durumu.
Az önce telefonuma bildirim geldi. Julius Randle yirmi beş sayı dokuz reboundla maçı tamamlamış. Adamım benim ya. Randle'a karşı bir Kemba Walker sempatisi var bak. Neden olduğunu bilmiyorum ama adamı gerçekten çok seviyorum. Justice Young kaçır. Bunu da ben tamamlarım. Ulan takımın her şeyini, ciddi anlamda her şeyini yapıyorum şu an. Maç güzel olacak gibi ama beş top kaybım var şimdilik. Julius Randle basket faulü aldı. Bir de atış kullanacak. Julius Randle kenara geldi mi? altmış sekiz altmış dokuz, oh. Fark üç sayı şu anda. Yani çok dikkatli olmam gerek çünkü faul sıkıntısındayım. beş top kaybım var ve Justice Young, at oğlum bunları. Justice Young'ın üçlü isabetli, yetmiş bir yetmiş bir. LeBron köşede bomboş kaldı. Atışı isabetli değil yalnız. LeBron var ya, ne eksi ne artı şu maçta. Yok yani LeBron, hani kenarda otursa hissetmeyiz. Justice Young bir kere daha boş kaldı. Justice Young yetmiş dört yetmiş bir yaptı durumu.
Regroup, catch his breath, and take some high quality shots.
yetmiş sekiz yetmiş üç sonunda belki, yani uzun süre sonra daha doğrusu heyecanlı bir maç bizleri bekliyordur. LeBron James hala moda girmedi derken içeride LeBron James smacı bastı. Ben niye ağzımı açıyorsam? Yani bu durumdan memnun olmam lazım LeBron oynamıyor diye ama niye bu durumdan böyle yakınıyorsam ben de bilmiyorum ama bir heyecan istiyorum artık. Uykumun açılmasını, heyecan müziği koymayı özledim artık. Bir anlık boş kaldı. Douglas pazara kadar gitti geldi. seksen bir yetmiş beş. Bir önceki maçta güya hastaydık ve maçın bu dakikalarında triple double yapmamıza sadece bir rebound kalmıştı. Şimdi yine şutlarımız akıyor. O üçlük değil ikilikmiş bu arada. Şutlarımız akıyor ama double double bile yapamadık. Bir asist kaldı double double'a. Yani triple double artık bu saatten sonra olmaz da hiçbir şeye dokunmadım. Faul yaptım. Ve yani beşinci faulüm oldu. Güzel bir ikili oyun. Channing Frye içeride tamamladı. Tristan Thompson on üç rebound almış. Klasik zaten yani Tristan Thompson'ın aldığı reboundlara hiçbir şekilde abartı veya başka bir şey diyemem demem zaten. Justice Young bir anlık bomboş kaldım. Douglas'ın beni savunmaya niyeti yok ve Orange Juice çalıştı. Şu dakikaların önemi çok büyük, bir de iyice yorulmaya başladım. Mozgov alır almaz orta mesafeli atışı isabetli değil. İki tane mavi formanın arasından Channing Frye çekti aldı reboundu. LeBron James git buradan LeBron. LeBron beynine yedi bloğu. Sakin çocuklar. Fark üç sayı, bir şeyler yapmamız lazım. Bu tür hücumlardan boş dönmeyelim. Randle çok güzel perdeyi koydu oraya. Üçlü isabetli. doksan bir doksan bir yaptım durumu LeBron'a bloktan sonra.
Bugün hem Kyrie Irving hem Kevin Love hem de LeBron gibi oynayan bir isim varsa o da aşağıda geldi. Yani Iman Shumpert inanılmaz oynuyor. İman gücü herhalde diyerek iğrenç bir espri tabii ki de yapmayacağım. Yani bu kadar da değil. doksan üç doksan dört. Douglas da sanki otuz sayı öndelermiş gibi getiriyor topu. Çünkü iman gücüyle oynuyorlar demeyeceğim tabii ki de arkadaşlar. Douglas yorulmuş. Iman Shumpert köşede üçlü isabetli değil. Tristan Thompson rebound aldı. Neyse ki faul yok. Bak şu an içinde bulunduğum durum gerçekten çok zor bir durum. Çünkü Cleveland'daki kariyerimde hatırlıyorsanız yani ben çıkıyordum. LeBron var, Kyrie var, Kevin Love var. Şu anda ben çıkarsam böyle bir dakikada kim oynayacak çok merak ediyorum. Tristan Thompson'ı posterledim. Bir de yorgundum. Yani bu dakikada ben gitsem ne yapacak bizim takım hiçbir fikrim yok. İşte kıyaslamaya bakıyorsunuz. Yani Douglas'ın on sekiz sayı beş asisti varken benim otuz yedi sayı on asistim var. Ben daha ne yapabilirim? Ki ikinci yarıda iyice arttı bu istatistikler. Douglas, Channing Frye. İyi değiştik. Douglas içeriye girdi, yapma be. otuz yedi sayıyla maçın dışına çıkmak zorunda kaldım. Hadi ah be. doksan sekiz doksan dokuz yeniliyoruz ve galibiyet serimizi burada noktalıyoruz. otuz yedi sayı on asistle bin yüz on V C alıyorum.
Yo, Prez, sorry we had to hang that L on you tonight. I'm sure you understand, though.
Yeah, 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 yeah. You got lucky, man. It ain't gonna happen again.
<laughs> You better work on your game some more then. But hey, everything good otherwise? How's your mom?
Oh, I like that. Changing the subject. Okay, that's cool. Nah, man, she's uh, she's good, you know, still sending me food every chance she gets. It's good to have her on my side, you know?
No doubt, no doubt. Tell her I said hello. We'll talk soon.
All right, man. Oh, yeah, I gotta check that voicemail I missed earlier.
Prez, it's Kobe. I've been watching you play and hearing a lot about how much work you've been doing to improve your game. I love the dedication and wanted to let you know to keep it up. I promise it's all gonna pay off. Just don't ease up. It's a grind if you wanna get to the top. I look forward to seeing what you can do the rest of the season. Maybe we can get some shots up together sometime. I'll be in touch.
<laughs> What?
Bak şaka bir yana gerçekte böyle bir şey olsa ve Kobe beni arasa herhalde aklımı oynatırım yani. İşte istatistiklere bakıyoruz, otuz yedi sayı ben atmışım. Benden sonra en yüksek sayı atan adamın sayısı on üç. Ayıptır gençler ya, Allah aşkına. Neyse, böylelikle bu bölümün de sonuna geliyoruz. iki bin beğeni de My Team gelecek arkadaşlar. Videoyu izledikten sonra beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Beni izlemeye devam edin. Takipte kalın.